Alo. Alo. Alo, kaza. Kaza yaptık. Urfa. Urfa yolu üzerinde.
Yanına gitmiş. Başının kazılmış kısmına okkalı bir tokat atıp kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımızı olalım diye kükremiş. Eli, dili, beli mühürlü derviş usulca kalkmış yerinden. Kabadayı koltuğa kurulmuş. Tıraş boyunca sürekli alay etmiş dervişle. Nihayet tıraş bitmiş. Kabadayı dükkandan çıkmış. Henüz birkaç metre gitmiş gitmemiş. Geminden boşanmış bir at arabası yokuştan aşağı hızla üzerine gelmiş. Kabadayı şaşkınlıkla yol ortasında kala kalmış. Derken iki atın ortasına denge için yerleştirilmiş uzun sivri demir karnına dalıvermiş. Oracıkta can vermiş. Berberse şaşkın bir manzaraya, bir dervişe bakmış. Biraz ağır olmadı mı derviş efendi? Derviş mahzun. Vallahi gücenmedim ona. Hakkımı helal ettim. Ama gel gör ki kabağın bir sahibi var. O gücenmiş olmalı.
Ee, ne diyorsun? Hakkını helal ediyor musun kabak? Yanlış yapanı affet diyorum sana. Yanlışı yenmekle kötüyü yenersin. Bir kötü gider, bir başka kötü gelir. Bir kötü ölür, bin kötü gelir. Kötülüğü yenmek lazım. Kavgan yanlış yapanla değil, yanlışın kendisiyle olmalı. Ee, ne diyorsun? Hakkını helal ediyor musun? Helal ediyor musun? Hakkını helal ediyor musun Oğuz? Oğuz, hakkını helal ediyor musun?
Allah rahatlık versin İdris Baba.
Acele edin. Arkadaşlar acele edin.
Ameliyathaneye hazırlasınlar hemen.
Açın açın yolu açın.
Hastayı kaybediyoruz.
Ana, yanayım ana.
Oğlum.
Ana, yanayım ana, yanayım.
Kadriye Hanım. Kadriye Hanım iyi misiniz? Kadriye Hanım. Kadriye Hanım. Yardıma ihtiyacınız var mı? Beni duyuyor musunuz? Kadriye Hanım iyi misiniz? Kadriye Hanım iyi misiniz?
Ebru kızım.
Durumu stabil mi?
Evet hocam.
Tamam. Fazla kanama olmasın. Tansiyonu düşürelim.
Tansiyonu kontrol altında tutmaya çalışıyoruz hocam.
Hasta fazla yıpranmış. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Hızlanmak lazım.
Anteversiyona dikkat.
Redüksiyon manevrası için hazırlık yapalım. Hazırız hocam. Mesturi. Aspire edelim. Gayet güzel.
Başka bir emriniz var mı Fikriye Hanım?
Yok çocuğum, sağ ol.
İlaç saatiniz geldi.
Hay Allah! Oğlum?
Hanımefendi.
Siz kimsiniz?
Ben polis memuru Abdullah. Oğlunuz bir trafik kazası geçirdi. Şu anda hastanede.
Hadi yatın Kadriye Hanım. Kötü bir rüya gördünüz, hepsi geçti.
Sağ ol kızım.
Hadi uyuyun biraz.
Fikriye Hanım. Fikriye Hanım. İyi misiniz? Hemşire! Hemşire! Fikriye Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Fikriye Hanım.
Fikriye Hanım.
Oğlum kaza geçirmiş. Kenan. Amin. Kenan kaza geçirmiş.
Yaktın sen beni abi. Cayır cayır yaktın.
Bisturiyi alayım. Kaydediyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Haydi. Aspire edelim. Aspirasyon hazır. Biraz kanama fazlalaştı. Tekrar. Nabzı kontrol edin. Nabız çok düşük. Tamam. Antaversiyona dikkat. Peki hocam. Nabızı ne durumda?
Kontrol altında hocam.
Güzel. Ekranı takip edin. Aspire edelim. Tamam. Daha aşağıya. Anestezi değerleri ne durumda?
Affettin mi beni oğlum? Affettin mi beni oğlum? Ha?
Gittim baba. Affettim baba. Affettim.
Geçmiş olsun Kenan Bey. Olay nasıl oldu anlatır mısınız?
Kendal'la sohbete dalmıştık. Karanlıkta arabamın önüne bir şey fırladığını gördüm. Köpek miydi, başka bir şey miydi? Bilmiyorum. Direksiyon hakimiyetini kaybettim. Sonrasını da hatırlamıyorum zaten.
Alkol almamışsınız zaten, kanınız da çıkmamış.
Şam verdiler içelim. Haydi.
Araba kullanacağım. Bence sen de daha fazla içme. Almadım. Yola çıkacağım diye.
Peki geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol evladım.
Teyzeme haber verdiniz mi?
Şoförü gönderdim. Yeni haber verdim, yoldadır. Kendal'ı o halde görünce ablam nasıl dayanacak bilmiyorum.
Merak etme anacığım. Kendal iyi. Yaşayacak.
Çok şükür. Çok şükür.
Oğlun yandı dediler. Onu yakan benim dedim. Kırılmadı kemiği kalmadı dediler. Kırmadık kalp bırakmadı ondandır dedim. Kaza dediler. Varın siz öyle bilin dedim. Yandın mı oğlum? Yanarken yaktın mı? Onca günahında yandın mı? Bana yetecek kadar gözün kaldı mı? Asım, Emine, Melek, Özlem, Ebru, kızları. Bilmediğim daha kaç kişiye odunlarını taşıttın. Belki de kimseye taşıttırmadın. Sana kızmalı mı şimdi? Onca insanın günahını aldın da bunlar ondan başına geldi deyip sıyrılmalı mı? Cehennemde ateş yok. Herkes kendi ateşini kendi götürecek dedim. Sen cehennemini yeryüzüne mi indirdin? Ben sana dur Kendal demekten yoruldum demiştim. Şimdi sen bana desen ya, dur diyeceğine durduraydın. Demesi kolay. Dur dedim çünkü kendi vicdanımı rahatlatmak istedim. Etraftakiler yazık kadına ne bela bir oğlu var desinler. Kadriye'yi iyi bilsinler. Herkes Kadriye'yi iyi bilir. Seni de kötü. Kadriye'nin iyiliği kendine bile yetmez. Kendal azar tozar, Kadriye ona dur der. Baran için üzülür ama Ebru'ya demez. Kadriye'nin iyiliği de şüpheli, analığı da.
Bak şimdi sen yandın, kavruldun. Senin ateşinin aydınlığında ben kendi çirkin yüzümü gördüm. Gördüm de utandım. Ben anam olaydım bunlar olur muydu? Kalk oğlum kalk. Seni vurmaya yeltenen şu anana iki laf et. De ki babam Murat'ı başına çıkarır beni tekmelerken ana olup da durduraydın ya. Yoksa Mehdi'ye de bana yaptığın gibi ağzının kenarıyla mı dur dedi? Durdu mu?
Kupa aldıydım. Hatırlayın mı ana? Sen de o kupayı büfenin üzerine koyduydun. Gelip gidip ona bakıp gururlanıyordum kendimle. Ama sonra ne oldu ana? Ne oldu? Sen Murat'ın Amerika'da diplomayla çektirdiği fotoğrafı çerçeveletip büfenin üzerine koydun. Benim kupayı da mutfağın ardiyesine yolladın ana.
Böyle olmazdı belki de. Ben değil miyim ki? Senin kupanı kendi ellerimle ardiyeye atıp Murat'ın fotoğrafını büfenin üstüne koyan. Mehdi'ye dur deyişim ne kadar sahici ki. Beni yakacak gözün kaldı mı oğlum?
Ah be amca. Hemen kalk olur mu? Kalk bana yeğenim de. Aslan yeğenim de. Öyle olmadığını biliyorum da. Sen bana aslan yeğenim deyince ben kendimi aslan gibi hissediyorum. Ada bana küçük Kendal diyor biliyor musun? O kendince bana hakaret ediyor.
Ama ben seviyorum küçük Kendal olmayı. Ama bazen de çok kızıyorum sana. Yaptıklarını, söylediklerini aklım almıyor. Benim amcam bunu nasıl yapar diyorum. Seni haklı çıkartmak için kendimle bile savaşıyorum biliyor musun? Ama amcam ne yaptıysa haklıdır diyorum. Vardır bir bildiği. Çünkü ben seni baba bildim. Babam dedim. Babalar hep haklıdır ya. Ondan işte. Hatırlıyor musun? Babam bana teneke bir tren almıştı. Ertesi gün gidip sen de pillisinden almıştın. Ben hep o teneke onunla oynardım. Sen beni gizli gizli izlerdin. Ben bilirdim beni izlediğini ama görmezden gelirdin. Ama şunu çok iyi biliyorum. Amcam benim için hep en iyisini ister. Kalk olur mu? Biz seninle yine kavga edelim. Barışalım, küselim. Ben senin kafana silah dayayayım. Ama sen kalk. Böyle olmaz. Olmaz amca.
Bu kadar kolay ölmene izin veremem Kendal. Yaşaman, yaşayıp senin için hazırladıklarımı görmen gerekecek. Kardeşim.